Depremin vurduğu Kahramanmaraş'ta depremzede çiftçiler üreterek yaraları sarmaya devam ediyorlar. Türkiye'nin en kaliteli cevizinin yetiştirildiği Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit ilçesinde Eylül ayının gelmesiyle birlikte coğrafi işaretli cevizin hasadı başladı. Dolgun gövdeli, ekstra irilikte, açık sarı iç renginde, yumuşak yapılı ve kolay kırılarak içi tüm olarak çıkarılabilen, antakroza ve iç kurduna dayanıklı ceviz olarak bilinen ve zirai ilaç kullanılmadan yetiştirilen cevizler, Doğakan'ın desteklediği ve 2022 yılında açılışı yapılan ceviz işleme ve paketleme tesisinde işlenerek yüksek marka değerine kavuşuyor. Geçtiğimiz aylarda Avrupa Birliği tarafından Dünya Bankası koordinasyonunda desteklenen, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yürütülen ve Doğaka tarafından uygulanan Sosyal Girişimcilik, Güçlendirme ve Uyum Projesi ile çatısına güneş enerjisi santrali kurulan ve modernize edilen tesis, yeni sezona hazır bir şekilde ceviz üreticisini bekliyor. Çağlayancerit Ceviz İşleme ve Paketleme Kooperatifi Başkanı Mehmet Kekil, bu yılki hasattan memnun olduklarını ifade etti.
Kooperatifimizi geçen seneden bu yana çalıştırmaya başladık. Şu anda çiftçimiz bahçesinden cevizi toplayıp, yeşil kabuğu toplayıp tesisimize getiriyor. Yeşil kabuğu soyuyoruz, kurutuyoruz, kalibre yapıp paketleyip çiftçimize teslim ediyoruz. Cevizleri fabrikamıza geldiğinde yeşil kabuk olarak soyuyoruz, kurutuyoruz, boy boy ayırıp paketleyip çiftçiye teslim ediyoruz. Fabrikamızın kapasitesi günlük 40-50 tona kadar işleyebiliyoruz. Yeşil kabuk 40-50 ton işleyip paketliyoruz. Ceviz toplama hasatı ortalama 1 Eylül'de başlar, 1-1,5 ay sürer. Şu anda 1 Eylül'de başladık. İşte tesisimizin ilk açılışını yaptık. 2 gündür yaklaşık 60 tona yakın bir ceviz soyduk.